Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ehli Sünnet İnsani Yardım Derneği olarak Afganistan Kuzey bölgesindeyiz. Ee, Necmiye e, Kırıkoğlu tarafından zekat yardımımızı e, ihtiyaç sahibi, yoksul, mağdur, şehit ailelerimize şu an teslim ediyoruz. Allah razı olsun. Allah Teala hanenize huzur, bereket nasip eylesin. Allah kabul buyursun diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Her bir ailemize şu an nakit yardımımızı, zekatımızı teslim etmekteyiz. Allah kabul buyursun inşallah. Teşekkür ediyoruz. Yani bir dua verin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sadakası.